Misafir Oyuncu'dan herkese selamlar, saygılar. Yeni bir video ile sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar bu videoda top oynayacağız. Top olacağız, top oynayacağız. Topu engellerden aşırmaya çalışacağız. Level 1'den başlıyoruz. Ben bir tane oynamıştım. Gene oynayacağım abi size oyunu göstermek için. Evet, topumuz bu. Böyle uçan bir gemiyle yaklaşıyoruz güverteye. Daha sonrasında WASD tuşlarıyla ileriye geri gidiyoruz. Engellerden geçiyoruz, zorlu engellerden. Ondan sonra burada bakın checkpoint var. Abi burada checkpoint oluyoruz. Öldüğümüz zaman buradan doğmak için ama ölmüyoruz tabii şimdilik. Şunu da ileriye alıyoruz. Şunu sola çekiyoruz. İleriye gidiyoruz. Evet, mükemmel. Geçtik. Abi oyunun grafiği ben çok sevdim. Renkli. Grafiği güzel. Top oyunlarını sevenler için önereceğim oyunlardan birisi. Şuradan ilerleyelim. Evet, burada bir tahterevalli var. Bakın, hop, gördünüz mü? Ne güzel. Çok güzel. Şuradan ilerliyoruz. Evet, bitirdik. Bu bölüm oldukça kolaydı. Continue diyoruz ve ikinci bölüme geçiyoruz. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Şu neymiş ya? Mavi. Bak yeni bir şey gördüm ha. Ben de ilk defa görüyorum. Vallahi ben de ilk defa görüyorum arkadaşlar. Şöyle biraz mikrofonu yakınlaştırdım. Ne diyor? Mavi top diyor. Oha! Büyüttü beni. Beni büyüttü abi. Bu büyüklük neye yarıyor? Bakalım. Ha, bunlar şeymiş. Demir olduğu için arkadaşlar. Biz de demir olduk. Demir demiri itiyor. Tahta itebiliyoruz mu? Evet, tahtayı daha kolay itiyoruz. Bu ne? Sarı top mu? Ha, normal topa geçtik. Tamam. Normal şekilde ilerleyelim abi. Bir tane checkpoint alalım. Ha, yakınlaşma da varmış. Vay bak. Topumuzu görüyor musunuz? Şöyle. Evet, topumuzun yeni hali. Bakın böyle de oynayabilirsiniz abi. Büyük bir top şeklinde. Vay, güzelmiş. Araya girdi. Tekrar eski haline dönecek galiba. Ha, buradan demirle geçemiyoruz arkadaşlar. Bu kopuyor. Onu anlamış olduk. Şimdi bize bir ayar gösteriyor. Şuradan mı geçecek? Ama öncelikle abi topumuzla bunu iteceğiz.
Düz itmeye çalışacağım tabii ki. Hemen hızlı bir şekilde. Şunu araya girdirirsem. Ha gayret. Hop. Güzel. Tamam. Bunlar tamam oldu. Şimdi tekrar geçelim şöyle abi. Şuradan hop dümdüz tamamdır. Güzel. Kenarlarda da tabii engeller var. Korkuluklar. Düşmememiz için. Şimdi bu tahta neyin nesi abi? Allah Allah. Acaba neye yarıyor bu tahta? İlerleyelim bakalım. Evet. O tahtanın neye yaradığını öğrenmiş olduk arkadaşlar. Tahtayı getireceğiz herhalde oraya. Hemen şöyle yavaş bir şekilde. Ha, tahtayla itiyoruz. İyi. O da iyiymiş. İtelim abi. Önümüzü açalım. Tamam yeter. Yeter ki bu taraftaki gidecek bu sefer. Ha. Haydi bakalım. İyi oldu. Geldik. Bu bölümü de bitirdik arkadaşlar. İkinci bölüm de bitti. Level complete oldu. Üçüncü bölüme geçtik bakalım. Üçüncü bölümde bizi neler bekliyor. Güverteye yaklaşıyoruz. Beni bırakmıyor. Ben kendim iniyorum. Abi oyun güzel olunca tabii yani dalgada geçilmiyor. Hop. Güzel bak bak bak. Aha. Evet. Arkadaşlarımızın yanına geldik. Bir sürü top olduk. Bir sürü top olduk. Bakalım. Aha. Vay bak. Önden engeller var. Şimdi bekleyelim abi. Bak. Hop bekle. Geç bekle. Geç. Bir daha geç. Geçtik. Şuradan düz bir şekilde gidiyoruz. Bence oyun çok güzel abi. Top oyunu sevenler için önereceğim oyunlardan. İlk başta demir olacağız. Demir olacağız. Demir ile abi şunu iteceğiz de. Dur şuradan geçeceğiz. Ha. Bir daha biraz yavaş hareket ediyoruz. Biraz hadi. Ha. Ben şimdi buradan şöyle geçemez miyim abi? Evet. Azallah ezan okunuyor. Geçemez misin? O yüzden abi ne yapacağız? Dur bakayım şuradan geçebiliyoruz mu? Buradan geçebiliyoruz. Ben onu nasıl ileriye iteceğim onu bilmiyorum. Şunu herhalde ucuna koyacağım. Ağırlık yapması için. Arkadaşlar.
Tabii şu kenarlara da dikkat etmem gerekiyor. Yeterli herhalde. Umarım yeterli. Küçük top olalım. Hop. Küçük top da bayağı hızlı. Evet. Mükemmel geçtik. Şuradan da geçelim. Aha. Büyük top. Kocaman top. Oo, kocaman top bakın. Ne olacak? Buradan vuracağım herhalde. Aynen. Aha gidiyor. Gidiyor gidiyor gidiyor. İyi, açabildiği kadar açtı. Şimdi ben nasıl gideceğim? Ben kaldım burada. Büyük top gönderdim. Ha tamam. Geri gideceğim abi. Geri gitmem gerekiyor. Evet. Güzel. Bu bölüm de bitti. Geçmiş olsun. Evet arkadaşlar, bir bölüm daha bitirdik. Dördüncü bölüme geçiyoruz. Bakalım bu bölüm nasıl olacak? Neler bekliyor bize? Haydi bismillah. Evet, atladık. Checkpoint'imizi yapıyoruz. Buradan büyük bir top alıyoruz. Bu neye yarıyor? Ha, bunları öne doğru iteceğiz abi. Hadi. Tamam, fazla gitme. Tamam, fazla gitme, bize odun kalmayacak. Şuradan da itelim. Git koçum git. Git git git. Birazcık. Yeter mi? Yeter. Birazcık daha şuradan iteyim. Ha. Şuradan da itiyoruz. Hadi bismillah. Birazcık daha. Tamam. Şuradan da şöyle itelim. Tamamdır. Haydi bakalım. İlerliyoruz. Tup tup tup. Evet arkadaşlar. Ha gayret. Bu top biraz ağır arkadaşlar. Biraz ağır olduğu için yavaş gidiyoruz. Daire gibi gidiyoruz abi. Önümü göremiyorum. Ha, gördüm şimdi. Aha. Küçük top oldum. Dur, büyük topla bir tane gideyim, ne olacak? Kırılacak mı? Aha yok oğlum. Komple uçtuk. O yüzden küçük topla gitmemiz gerekiyor. Evet, küçük top olduk. Evet. Her topun kendine göre özellikleri var tabii ki. Gene bir büyük top olacağız. Niye büyük top olduk onu bilmiyorum. Bu tahta neye yarıyor abi? Dur bir geri gideyim.
Tahtayı yani direkt gitsem ne olur acaba? Aha iyi geçtim. Geçtim. Yani ben geçemem sanıyordum. Geçtim arkadaşlar. Bunlar neye yarıyor? Bunlar bir şey yaramıyor. Aha. Hadi bismillah. Ne oluyor? Allah. Durduramadım vallahi. Vallahi durduramadım. O yüzden arkadaşlar bunları önden salmamız gerekiyor. Ya da bunlarla beraber inmem gerekiyor. Beni yavaşlatmaları için. Hadi bakayım. Sen önden git. Önden git. Dur. Önden gidecektin. Önden gitmedi ya. Beni sattı. Vallahi. Dur bakayım şuradan gidelim. Tamam. Biraz geri. Biraz daha ileri. Tamam. Abi ben bunları şimdi arka arkaya mı ittireceğim? Onu mu canım istiyor ya bunlar? Anlamadım ki. İki tane. Hadi. Hadi bakayım önden gidiyor. Allah. Vallahi ucuz kurtuldum ha. Demek ki iki taneyle inmemiz gerekiyormuş. Güzel. Evet arkadaşlar, bu bölümde bitmiş oldu. Benim video da bitsin abi. 10 dakika oldu. Bence burası daha bir karışık. Böyle ilerledikçe farklı farklı bölümler oluyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın. Bay bay.